Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars hesabımı size göstereceğim. Arkadaşlar, yeni güncelleme geldi. Ben 12.773 kupayım arkadaşlar. Hesaplaşma oynayacağız. Tek karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Edgar max seviye. Surge da var. Efsanevi. Chester. Byron. Ve Hank ile Lola da var. Tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Şu kredileri alayım. XP'leri yani. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. O rakipler iyi.
You have a strategy.
Hadi. Birinci oyun, birinci olmam lazım.
Oh my god,
Of ya. Tamam neyse arkadaşlar. Hemen öldük ama problem değil. Bir maç daha yapalım. Yine güçlü rakipler.
The best brawlers make the best teams.
Bu var benim karşımda.
I'm only joking. Jeez.
Canı az. Dalmayacağım. Şimdi dalacağım. İki kişi. Ölmemek lazım.
Oh, you're so big.
Öldürdüm. Bir enerji kiti de aldım. Şimdi öbürünü öldürmeye gidiyorum. İki kişi kaldı. 8'miş.
I'm only joking.
Öldürdük arkadaşlar. Çok iyiydi arkadaşlar. Bunu açıyorum. Bir tane daha verdiler. 100 altın çıktı. Kötü. Tamam arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.